Bakın canlarım, bugün de güveç yapacağız. Altına biraz kuyruk yağı ilave edeceğim. Şöyle güvecimizin altına. Bu şekil. Onun altına etimizden ilave edeceğiz. Bugün güveç yapıyoruz. Bir tabak e, et doğradık. Bunun üstüne patatesimizi ilave edeceğiz. Bu şekil. İri doğradım e, çünkü e, piştiğinde yumuşuyor. Bu şekilde doğranın güveçe. Yani canlarım deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Üstüne az bir şey daha kuyruk yağı ilave edeceğim şöyle. Kuyruk yağı çok lezzet veren şey. Yani bu güveçte çok lezzetli oluyor. Burada da soğanımız, sarımsağımız var canlarım. Şöyle iki üç diş de sarımsak ilave edeceğim. Soğan az bir şey. İsterseniz e, küçük soğanlardan soyup yapabilirsiniz. Ben evde olanı yapıyorum. Burada balcanımızı tuzlu suya koyduk. Bu şekil. Balcanlarımızı da ilave ettik canlarım. Şimdi üstüne kırmızı biberimizi ilave ediyoruz. Bakın bu şekil. Doğradım. Sarımsak şöyle biraz daha ilave edeceğim. Lezzetli olması için. Soğan da koyacağız yine.
Ee, bu canlarım iki buçuk saat sürüyor pişmesi. Bayağı bir uzun sürüyor. Kuyruk yağımızı tekrar ilave ediyoruz. Lezzet vermesi için. Şimdi en üstüne de domates ilave edeceğiz. Böyle. Domatesimiz de yeterli canlarım. Şimdi bunun sosunu hazırlayacağız. Şöyle bir kaşık dolu dolu salça ilave edeceğiz. Canlarım şöyle bir bardak kadar kalan suyunu da ele aktaracağız. Salçamızı sulandıracağız sosunu. Bunu muhakkak yapın. Lezzet veren salça. Şöyle az bir şey daha su koyacağım cıvıtmak için. Ee, yaklaşık iki iki buçuk saat e, yani fırının e, nasıl şey olduğuna bakın. E, iki iki buçuk saat pişecek bu. Ondan sonra pişmiş halini göstereceğim. Şu şekil. Yettiği kadar koyacağım. Bu zaten soğudukça aşağı e, şey olacak. Yeterli salçamız. Şimdi üstüne su ilave edeceğim. Şöyle canlarım. Şöyle e, bir şeker kaşığı diyelim karabiber ilave edeceğiz. Bunlar pişti mi zaten yumuşayacak.
Şöyle bir kaşık toz biber ilave edeceğiz. Şöyle bir kaşık tuz ilave edeceğiz. Şöyle bir kaşık daha ilave ediyorum. İçine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Az, çok az. Çünkü kuyruk yağımız da var. Şöyle su, iki bardak su ilave ettik. Bundan ikinci su. Şimdi canlarım, alüminyum folyodan da böyle bunu kapatacağım. Bu şekil. Güveçimiz bu şekil oluyor canlarım. Deneyin, güveçiniz falan varsa canlarım. Çok lezzetli oluyor. Kapağını bu şekilde kapatacağım. Piştikten kere zaten yumuşayacak. E, iki buçuk saat e, sürede pişecek. E, fırınınızın pişmesine bağlı. E, benimki o şekil pişiyor. İki buçuk saat sürüyor. Ondan sonra da sunumda görüşelim canlarım. Canlarım bakın güveçimiz güzelce pişti. Bakın. Bu şekil. Lokum gibi pişti bakın. Böyle. Çok güzel pişti. Yiyenlere afiyet olsun canlarım. Bakın canlarım, bugün de e, güveç yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.